Adana'nın Karataş ilçesinden çiftçiyim. İsmim Ali Altındiş. Makinamızı 2008 yılında aldık. Zira ilaçlamada kullanılan uçakların yasaklanmasından sonra ilk başta traktör yükseltmeleriyle bu işe başladık. 2 yıl traktörü yükseltip mısırlara ilaç attıktan sonra daha sonra bu kendi yürür makinaların Avrupa'da, yurt dışında yaygın olarak kullanıldığını, bizim ülkemizden daha da öncesinde kullanılmaya başladığını öğrendik. Daha sonrasında şu anki kullanmış olduğumuz makinayı Montana Parruda 2008 model Türkiye'ye 4 tane giriş yaptı 2008 yılında. Bir tanesi şu an bizde, diğer 3 tanesi doğu tarafında yanılmıyorsam, aynen doğuda, Diyarbakır tarafında. Makinamız 3 ton deposu var. 30 metre kanat genişliği, GPS takip sistemi, elektronik basınç ayarı. Ondan sonra alt yüksekliği 1.80. Hani mısırın boyu ne kadar olursa olsun sıkıntı çıkarmıyor. Ondan sonra bu işi uçak, dediğim gibi uçak kullanımı yasaklandıktan sonra yapmaya başladık. Ondan sonrasında baktık ihtiyaç duyulan bir makine. Ondan sonra dediğim gibi bir traktör yükseltmesi. Bundan önce daha başka makinalarımız da vardı. Traktörden hariç, yani bundan hariç iki makine daha kullandık bu işte. Şu an yılda ortalama 70 bin dekar, 70-75 bin dekar arası ilaçlama yapıyor görmüş olduğunuz makine. Sezona Mart'ın ortası, Mart'ın sonları gibi Tigem'de başlıyor, Ceylanpınar'da. Orada 900 bin dekar kadar ekim alanı olduğu için bayağı bir makineye ihtiyaç oluyor. Hatta bizim makinamız gibi özel şahıslardan 6, yerine göre 7 makine olduğumuz yıllar oluyor. Daha sonrasında Ceylanpınar'ın Nisan sonu, Mayıs başı ilaçlaması bittikten sonra geri Adana'ya getiriyoruz makineyi, kendi memleketimize. Burada süt mısırı, bu firiklik dedikleri, ondan sonra birinci mısırlar derken burada sezonda bizim burada başlıyor. Makine soyaya da atıyor. Ondan sonra pamuk, susam, hatta yer fıstığına bile atıyor diyebilirim. Şu görmüş olduğunuz kanat tertibatı açıldıktan sonra isterseniz yerden bir karış yüksekliğe kadar inebiliyor aşağıya.
Makinamız böyle. Üzerinde 6 silindir 210 beygir bir motor var. Perkins. İlaç pompası Comet. Yetiyor. Makineye yetiyor. 100 dekara rahatlıkla boşaltıyor yani 3 tonu. Bu da ne yapıyor işte? 30 litre falan yapıyor sanırım. Aynen. Makinamız böyle. Görmüş olduğunuz gibi. Jant lastik 54 jant. Daha sonrasında yalnız makinamız çift çeker değil sadece. Ama o da sorun oluyor mu? Olmuyor. Yani 210 beygir gibi güçlü bir motor olduktan sonra yani normal traktör ne kadar gidebiliyorsa çamurda yani ondan daha da iyi gidebiliyor diyebiliriz. Tek çeker haliyle. Şu an bizim için yeterli yani. Makinamızı Adana Karataş ilçesinden Adana İncirlik bölgesi, Ceyhan bölgesi, bu bölgede çalıştırıyoruz. Zaten bir 80 kilometre karelik bir alan oluyor. Makina için yeter, hatta fazla da. Burada Adana'da dönümü 12 lira. Yerine göre 15 lira. Makinanın gittiği yolun uzaklığına göre, yerin uzaklığına göre değişiyor. Ama en az 12 liradan makinayı çalıştırıyoruz.